seksenli yıllarda film izlemek için sıklıkla kullanılan video kaset formatının kısa adı nedir? Tabii alıştığımız üzere nasıl okunuyorsa öyle okuyayım size. A. V C D, B. V H S, C. D V D.
Ya anne babamın yok ama ablamların falan düğün kasetleri vardı. V H S.
<laughs> Evet, düğün kasetlerine doğru.
Evet.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Teşekkürler.
Geldik beş bin liralık üçlemenin üçüncü sorusuna. Bibi, akrabalardan hangisinin diğer adıdır? A. Yenge, B. Anneanne, C. Hala.
Ya bizde pek bibi demezler de hadi amcaya emmi deriz de Adana'da. Yani ben bunun hala olduğunu düşünüyorum ama yine de hocama doğru bakmak istedim.
Tamam, hocamıza danışalım. Hangi şıkkı eler?
Evet, akrabalık terimleri arasında aslında çok yaygın olan Türk dünyasında, mesela Azerbaycan'da, İran'da, keza İran Türklerinde bibi çok yaygın. Ben de şehire gelince bunun ikinci söylenişini öğrendim. Köyümde bibi diyordum. Azerbaycan Türkçesinde bibiyi biraz daha kuvvetlendirmek için bir de han eklerler başına. Han bibi derler. Neneyi mesela daha övmek için han nene derler. Bunun gibi. Ben e, A şıkkını kaldırıyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Anneanne mi, hala mı?
Hala.
Peki, C şıkkı halayı onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.